Teşekkürler Sayın Başkan, kıymetli vekiller, Kıbrıs Türk halkı. Aslında bu hükümet minare zengini oldu kıymetli dostlar. Önce minareyi çalıyorlar, ondan sonra da kendilerine kılıf hazırlıyorlar. Bu görüşmekte olduğumuz yasada, yani sağlık ve tıp bilimleri alanında işbirliğine dair anlaşmanın onay yasası da aslında çalınmış bir minaredir ve bugün mecliste buna bir kılıf hazırlanıyor. Ben 5. konuşmacıyım. İnsanlar sıkılmış olabilir aynı konuların konuşulmasından. Öyle görünüyor ki hükümet kanadı çok sıkılmış. Sadece Sayın Bakan var ve sadece Sayın eski Bakan var. Onun dışındaki herkes çok sıkılmış bu konudan. Ama biz haftalardır bu konuyu konuşuyoruz. Haftalardır bu sözleşmenin başımıza öreceği çorapları tek tek tarif ediyoruz. Yalnızca biz değil, aynı zamanda Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği de konuşuyor, Kıbrıs Türk Eczacılar Birliği de konuşuyor, sendikalarımız da konuşuyor ve anlatıyoruz.
Tamam ya sen şimdi ürünü yapar. Nesini soracak sana? Temas edersin, telefon teması.
Hatadır bu yaptığınız, tamam değildir bu iş.
Nedir sıkıntı?
Bunun içerisinde mahsurlu şeyler vardır ve gerçekten de bu sözleşmenin onay yasası, biz bu işi yapamıyoruz kardeşim.
Yani TRT'de konuşma olacak. Bilmiyorum. Ne işte bekler şey yapsınlar.
Biz Kıbrıs Türk Sağlık Bakanlığı olarak ya da sağlıktan sorumlu kişiler olarak biz bu işi yapamıyoruz.
Ya bilmiyorum senin içerisinde bilmediğim için yorum yapamıyorum sana.
En iyisi birileri gelsin bizim için bu işleri yapsın demenin yazılı halidir arkadaşlar bu.
Anladın mı? Yani ülkemi göremiyorum. Yani onun yarın geleceğin adama ürünü gelecek nedir dedim.
Bu yazılı halidir.
Senin arkadaşları soracak yani.
Gerçekten bugüne kadar sağlık alanında hepimizin çok emeği var.
Bu neyi soralım savcına diyecek. O benim sözümü de şey yapar.
Saatlerimizi, günlerimizi, haftalarımızı, yıllarımızı harcadık biz bu ülkedeki sağlık sisteminin kendi ayakları üzerinde durması için. Sayın Jale Hanım da aynısını söyledi, biz de aynısını söylüyoruz. Vardır bizim bu gücümüz. Şu anda bazı eksiklikleri olabilir ülkenin. Onu da inkar eden yoktur. Bazı uzmanlık alanlarında eksikliklerimiz var. Doktor bulamıyoruz ama neden doktor bulamıyoruz? Bu sorunun cevabını bulmamız lazım. Biz doktor bulamıyoruz çünkü doktorlara çağdaş ve güvenli ve rahat bir ortamda ve özgürce hizmet verecekleri hastaneler ve alanlar açamıyoruz. Biz o yüzden insanlarımız tercih etmiyor bu ülkeye gelmeyi. Tercih etmediği için gençler biz hekimlerimizde eksiklik yaşıyoruz. Ayrıca bir planlama da yapmıyoruz. Bugün sabah Sayın Tufan Erhürman söyledi. Biz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak bunu yıllardır söylüyoruz. Bizim sosyal, kültürel ve ekonomik alanlarda 5 yıllık kalkınma planlarına ihtiyacımız var. Neden? Sağlık da bunlardan biridir. Kaç tane doktora ihtiyacımız var? Ne kadar eksiğimiz var? Bunu planlayıp üzerine yürümemiz lazım. Bununla ilgili eğitimleri planlamamız gerekiyor. Çok eksiğiz bu işlerde. Bunları yapmamız gerekiyor ki hekim eksikliği yaşamayalım.
Eğer bugün yaşadığımız hekim eksikliklerinin nedenine yönelik bir protokol imzalayacaksa bu hükümet, başımızla birlikte canımızı alsın. Buna kimse itiraz etmez. Ama hiç nedenleri üzerinde bir açılım getirmeyecek, bununla ilgili bir çalışma yapmayacak, hekim ithal etmeye yönelik bir sözleşme yapılacaksa da kimse kusura bakmasın, bizim buna iznimiz yoktur. Bu doğru değildir. Yani biz bu ülkedeki hekim eksikliğini hekim ithal ederek mi gidereceğiz? Biz bu ülkedeki hekim eksikliğini hekim ithal ederek gideremeyiz. Bırakın işin hukuki kısmını. Hukukçu arkadaşlar da konuştular. Evet, anayasaya aykırıdır bu. Bu sözleşme anayasaya aykırıdır. Çünkü siz eğer bir uluslararası sözleşme yapacaksanız bunu iki devlet arasında ya da siz devletsiniz, karşı tarafta uluslararası bir kurumdur, onunla birlikte yapabilirsiniz. Aksi takdirde bir özel şirketle, ki adına USHAŞ deniliyor ve yeni yeni duyuyoruz, Türk tarafı delege edebilir diyor yetkilerini USHAŞ'a. Tabii biz Türk olmayan tarafız bu durumda. Ya öyle yazılmış sözleşmeye. Türk tarafı yetkilerini diyor USHAŞ'a delege edebilir. Ama biz özel bir şirkete sözleşme imzaladığımız Türkiye Cumhuriyeti'nin yetkilerini devretmesini doğru bulmuyoruz. Bizim muhatabımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Biz bir devletle sözleşme yapmak zorundayız. Doğru olan budur. Anayasa da bize bunu söylüyor. Ve bu sözleşmeyle, yani bu hazırladığınız protokolle anayasanın ilgili maddesini açıkça ihlal ediyorsunuz. Açıkça. Dahası Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği yasası var. 1976'da Kıbrıslı Türkler Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği yasasını yaptılar arkadaşlar. Yani bu ne kadar uzun bir tarihtir, ne kadar bilgi ve tecrübe birikimi olan bir şeydir Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği'miz. 1976 yılında kuruldu ve siz bu protokolle Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği'nin yetkilerine de sınırlama getiriyorsunuz. O yasanın hilafına da bir durum oluşturuyorsunuz. Bizim buna izin vermemiz mümkün değildir. Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği yasası tahtında bu ülkede hekimlik mesleği sürdürülebilir. Onun dışındaki uygulamaları kabul etmemiz mümkün değildir. Evet, eksiklikler vardır, hekim eksikliğimiz vardır, nedenlerine yönelik çalışmak zorundayız. Önümüze plan koymamız lazım. 5 yıl sonunda biz bu eksiklikleri şunları şunları yaparak gidereceğiz dememiz lazımdır. Ha, eksikliğimiz varsa da işbirliğine hiç kimsenin karşı çıktığı yoktur arkadaşlar burada. Hiç kimse işbirliğine, yardımlaşmaya, dayanışmaya karşı çıkmaz. Ama bir devletin anayasasını ve mevzuatını ayaklar altına alan ve onu delen bir şekilde bir protokol imzalarsa, işte bugün benimki gibi 5. konuşmada olur, 6. konuşmada olur.
Haftalardır da meslek örgütleri, sendikalar da konuşur, muhalefet vekilleri de konuşur ve bu tartışma bitmez arkadaşlar. Ve bu minare çalma işi de yani çok nasıl diyeyim alışkanlık oldu sizde. İşte bundan bir süre önce sosyal hizmetlerle ilgili bir minare çalındı. Ondan önce iktisadi ve mali işbirliği protokolüyle ilgili oldu ve bunun sonu gelmez. Anayasamızın 90. maddesine aykırıdır bu sözleşme açıkça. Çünkü o bize ya bir devletle yapacaksınız diyor uluslararası sözleşmeyi ya da uluslararası bir kurumla yapacaksınız diyor. Bir şirketle sözleşme yapması bir devletin anayasaya aykırıdır arkadaşlar. Tabipler Birliği yasasına da aykırıdır. Ve mevzuatın işte orasından çekiştirip burasından çekiştirip efendim uluslararası sözleşmedir bu deyip de sanki mecliste bir notermiş gibi işi bitirip geliyorsunuz. Ondan sonra da meclisten onay istiyorsunuz. Efendim işte zor durumda kalmayalım, karşı tarafa da mahcup olmayalım. Aklınız neredeydi? Böyle bir sözleşme hazırlanmadan önce, böyle bir protokol hazırlanmadan önce elbette ki bütün meslek örgütlerinin, ilgili paydaşların oturup da konuşması, istişare etmesi ve ihtiyaçlar doğrultusunda bir protokol hazırlanması en doğrusuydu. Yani uçağa binip gidip koltuğunun altına bir protokol alıp da ülkeye gelmek moda olmasın arkadaşlar. Bu yanlış bir yöntemdir. Doğru bir yöntem değildir. Ondan sonra bitmeyen tartışmaların içerisinde buluruz kendimizi ve yapmamız gereken şeyleri yapamayıp, çünkü onlara enerji ve vakit ayıramıyoruz. Oturup haftalarca aynı konuları, aynı konuları konuşmak zorunda kalırız. Yazıktır, bu ülkenin insanı hizmet bekler. Bu ülkenin insanı için yapılacak bir sürü başka iş varken biz haftalardır bu sözleşmelerin derdini çekiyoruz. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp meselesi. Ben bunu da öncelikli konuşmak istiyorum. Bir kere arkadaşlar, bilim dediğiniz şey kanıta dayalı olan bir şeydir. Kanıta dayalı olmayan hiçbir şeyi modern tıp kabul etmez. Dolayısıyla geleneksel ve tamamlayıcı tıp dendiği zaman biz modern tıp eğitimi alan hekimler ve bilim dünyası kanıta dayalı verilerle mesleğini icra eden, o şekilde insanları tedavi eden tıp camiasının inanın ki böyle nasıl söyleyeyim tüyleri diken diken olur. Endişe yaşarız biz bunlardan. Çünkü bunlar hastalara zarar verme ihtimali olan şeylerdir ve bu geleneksel ve tamamlayıcı tıbbın ne olduğu zaten bu ülkenin mevzuatında belli değil. Bir de biz bunu aldık ve sözleşmenin içine koyduk. Yani bu ne demektir? Bu ülkede kanıta dayalı modern tıp icra edilir.
Kanıta dayalı modern tıp icrasını tehlikeye atabilecek her şeyin karşısında durur bilim insanları. Aslında bütün dünya bu aydınlık düşünceyle karanlık düşüncenin yıllardır, yüzyıllardır süren çatışması içindedir. Buna bir kapı aralayacak bir durum kesinlikle yaratmamamız lazımdır. Bizim ülkemizde kanıta dayalı tıpla biz bir mesleğimizi sürdürürüz, hekimler mesleklerini sürdürürler. Dolayısıyla kanıta dayalı olmayan hiçbir tedavinin ve hiçbir yöntemin bu ülkede kullanılmaması için özellikle, yani özellikle gayret etmemiz gerekirken biz aldık onu bu sözleşme içine koyduk. Çok mahsurlu olan bir şeydir. Çok tartışmaya açık olan bir şeydir. Çok yanlış anlamalara neden olabilir. O yüzden bu geleneksel ve tamamlayıcı tıp konusunu önce biz kendimiz mevzuatımızda tanımlamamız gerekir. Ve kanıta dayalı olmayan hiçbir yöntemin bu ülkede kullanılmaması gerekiyor. Bu sözleşmeye, bu ifadenin, bu maddenin girmiş olmasını da ben ileri derecede mahsurlu buluyorum. Çok gereksiz bir pencere açılmış oluyor. Bu tartışmalara zemin açacak diye düşünüyorum ve çok sakıncalı olduğunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bir kere bu ülkenin veri toplama konusunda sorunu var. Biz verilerimizi toplayıp da o verilere göre kendimize bir plan ve program yapmak mecburiyetindeyiz. O yüzden bu veri tabanları önemlidir ve Sağlık Bakanlığı için özellikle önemlidir. Ülkede kaç tane hipertansiyon hastası var, kaç tane diyabet hastası var, kaç kutu antihipertansif kullanılır? Bütün bu verilerin her hastalıkta toparlanması ve bu Sağlık Bakanlığı'nın nezdinde de bu verilerle birlikte bir değerlendirme yapılarak bundan sonraki çalışmaların, plan ve programların oluşturulması gerekiyor. Belli ki Sağlık Bakanlığımız bu verileri biz toplayamayız, bunları da değerlendiremeyiz deyip bunu da başka birilerine ihale ediyor. Bu doğru değil arkadaşlar. Biz kendi verilerimizi kendimiz toplamak mecburiyetindeyiz. Elbette bu verileri uluslararası toplumla paylaşabiliriz. Her ülke kendiyle ilgili verilerini ortaya koyar. Bu kadar hastamız var, bu kadar hastalığımız var. İşte verilen ilaçlar bunlardır, yapılan işler bunlardır diye paylaşabilirsiniz. Göğsünüz gere gere bunu yapabilirsiniz. Bu verileri topluyoruz biz, sağlıklı bir şekilde topluyoruz. Hastalarımızın ihtiyaçlarının farkındayız ve bu ihtiyaçları gidermek için de şunları yapıyoruz diyebilmesi lazım bir ülkenin Sağlık Bakanlığı'nın göğsünü gere gere. Ama bu sözleşmede bu kişisel verilerin Korunması yasasına da aykırı bir durum. Az önce de dile getirildi. Sağlıkla ilgili veriler hassas veridir de aynı zamanda kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla bizim kişisel verilerin korunması yasasıyla da uyumsuzluğu var bu sözleşmenin. Ama bence çok daha önemlisi bir ülkenin en önemli bilgisidir insanlarıyla ilgili bilgiler. Ve bu bilgileri kendileri önce alır, onları değerlendirir ve politikalarını da ona göre geliştirir. Ha, bunları bütün dünyayla da göğsünü gere gere paylaşabilir. Bunda bir mesele yoktur. Ama biz kendi verimizi toplayamıyoruz. O yüzden bu veri tabanları ortaklaşsın. Bu değerlendirmeler de karşı taraf tarafından yapılsın. Doğrusunu isterseniz ben bunu hiç doğru bulmuyorum ve yapamayacağımız bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Ben yapabileceğimize yürekten inanıyorum. Hastalarımızın verilerini biz toplayabiliriz. Onların gerçek ihtiyaçlarını biz tespit edebiliriz ve bu ihtiyaçların giderilmesi için de çalışma yapabilecek güce sahip olduğumuza yürekten inanıyorum. Şimdi bu Uluslararası Sağlık Hizmetleri Anonim Şirketi USHAŞ, özel bir şirket. Bakıldığında bilgilerine işte Türkiye Cumhuriyeti için sağlık turizmi yapılması, bununla ilgili işte bütün dünyadan Türkiye'ye hastaların getirilmesininle ilgili çalışmalar yapılması, böylelikle dünyanın her yerinden hastaların Türkiye Cumhuriyeti'nde sağlık hizmeti almasıyla ilgili çalışmalar yapıyor USHAŞ. Bu elbette anlaşılabilir bir şeydir. Ama bizim hastalarımıza biz kendimiz elbette bakabiliriz bu ülkenin imkanları doğrultusunda. Zaten imkanlarımızın yetersiz olduğu durumlarda sevk sistemimiz vardır. O da işlemektedir. Yani bu USHAŞ şirketinin amaçlarıyla bizim Sağlık Bakanlığımızın amaçları nasıl örtüşüyor ben onu anlayamıyorum. USHAŞ şirketi kendisi Türkiye Cumhuriyeti'ne sağlık turizmi ile ilgili bir hedef koymuş, koyabilir elbette. Türkiye Cumhuriyeti'ne ne kadar çok hasta giderse onlar o kadar amaçlarına ulaşmış olurlar. Ama bizim amacımız bu mudur? Bizim amacımız hastalarımıza kendi evlerinde, kendi yerlerinde, kendi köylerinde hizmet götürmek yerine onları başka bir ülkeye göndermek midir bizim hedefimiz? Yani bu bir hasta en iyi kendi evinde tedavi olur arkadaşlar. Biz ev değişikliği bile tavsiye etmeyiz sırasında insanlara. Kaldı ki uzun tedaviler için insanlar bir gidecekler, aylarca yabancı yerlerde kalacaklar. Yani bu felaket bir şeydir. Biz hastalarımıza ülkemizde bakmak zorundayız. Hastalarımıza kendi hekimlerimizle bakmak zorundayız. Eğer eksikliklerimiz varsa bunları gidermek zorundayız. Biz yapamıyoruz, başkası gelsin bizim için yapsın noktasına gelmemiz kesinlikle kabul edilemez. Böyle bir hedef yani söylenemez bile Sayın Bakan. Böyle bir hedef söylenemez bile. Zaten bu sözleşmede açıkça söylenmiyor ama USA şirketinin amaçlarına bakınca da doğrusu böyle bir anlam çıkıyor ortaya. Dahası bu USA şirketi birçok ülkeye işte tıbbi malzeme, ilaç vesaire satıyor, ihraç ediyor. Bizim ülkemize ilaç nasıl girer, teçhizat ve tıbbi teçhizat nasıl alır? Bütün bunların yasaları ve bir mevzuatı vardır. Yani bu mevzuat ortadan kalkacak ve USAŞ üzerinden mevzuatın dışında bir alım mı yapılacak, o mudur yapılacak olan?
İmzalamaya şimdi. Hadi.
Bütün bunlara bakmak ve çok iyi anlamak gerekiyor. Çünkü kendi mevzuatımızın hilafına yapılan her iş döner arkadaşlar bize tekrardan zarar verir. Kendi mevzuatımızı bypass edemeyiz. Anayasamızı, kendi yasalarımızı bypass edemeyiz. Ama bir işbirliği yapılacaksa elbette yapılabilir. Buna kimsenin bir itirazı yoktur. İşte olumlu yanları var. Pratisyen hekim arkadaşların burada bizim ülkemizde mecburi hizmet yapmaları konusu çok önemlidir ve bence gereklidir. İyi olur. Elbette onunla ilgili bir sözleşme yapmaya da gerek var mıydı emin değilim. Ama bu konu mesela gündeme geldiğinde aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nde gerçekten kötü koşullarda asistanlık yapan, ihtisasını sürdüren arkadaşların sorunları da giderilmelidir. Örneğin o arkadaşların sosyal güvenlikten mahrum bir şekilde ihtisas yapıyor olmaları hepimizin yüreğini çok acıtan bir şeydir. Bunun giderilmesi lazım. Dahası bir işbirliği protokolünden benim beklediğim nedir? Eğitimdir arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nde modern tıpta gerçekten çok önemli eğitim hizmetleri var. Üniversiteler var. Birçoğumuz oradan zaten eğitim aldık ve buralara geldik. Ve o üniversitelerle, oradaki eğitimle, tıp eğitimiyle işbirliğidir bizim esas ihtiyacımız olan. Bizim üniversitelerimizle Türkiye Cumhuriyeti'ndeki üniversitelerin işbirliğidir aslında ihtiyacımız olan. Eğitimle alakalı şeyler olsaydı bu sözleşmede bu beni çok memnun ederdi. Çünkü bizim aslında birçok alanda bu tür işbirliklerine de ihtiyacımız vardır. Bunların olması iyi olurdu. Bu aile hekimliği meselesi nereden çıktı diye soruyoruz. Bizim ülkemizde yoktur Sayın Bakan aile hekimliği. Kurmadık biz böyle bir kurum. Türkiye Cumhuriyeti'nde var. Ama bizim ülkemizde aile hekimliği yoktur. Ha demiyorum ki hiç olmasın ama böyle bir konu konuşulmadı. Olmayan bir müessesenin sözleşmede ne işi var? Yani bu ülkede aile hekimliği yok.
O zaman olmayan bir müessese ne işi var sözleşmenin içerisinde? Yanlışlıkla mı girdi? Yoksa bundan sonraki süreçte siz bakanlık döneminizde ben aile hekimliği müessesesini kuracağım, bununla ilgili çalışmaları başlatacağım mı diyorsunuz?
Ne yanlıştı ya sizde Allah Allah.
Yani ne demek istiyorsunuz? Bu aile hekimliği meselesi nereden çıktı? İşte bulaşıcı hastalıklarla ilgili işbirliği vesaire 2018-2019 döneminde benim de içinde bulunduğum komitede Sayın Besim'in Sağlık Bakanlığı <coughs> olduğu dönemde biz bulaşıcı hastalıklar yasasını yaptık. Bulaşıcı hastalıklar yasasını yaptık, bitirdik biz. Bununla ilgili bir eksikliğimiz yok ki mevzuatta. Dolayısıyla neden böyle bir işbirliğine gerek oldu? Ya da çevre yasamız var. Çevre yasamızı da yaptık. Bu şeylerin, ilaçların bertarafıyla ilgili eksik tüzükler yapılır ve ilerlenir yani. Dolayısıyla çevre yasamız da var. Sayın Başkan, kıymetli vekiller, az önce de söylediğim gibi bu sözleşme işte uçağa binip de TÜRKİYE'YE giden her bakan yani eli boş dönmesin, bir kutu lokum yerine alıp da koltuğunun altına bir sözleşme, bir protokol koyup geliyor.
Şimdi abi bunlar CTP'nin sırasıdır. CTP sırasıdır. Ben kendime de yazdım çünkü Hakan Ökten'in bir aday tanıtım şeyi varmış.
Böyle bir şey oldu. Bu protokoller hazırlanırken ülkenin faydasına olacak şekilde önceden bir hazırlık yeterince yapılmıyor.
Eğer nisabı bulamazsak burada ben çıkacağım ve zamanı ben dolduracağım.
Hiç yapmadınız demiyorum. Belki yapmış olabilirsiniz ama çıkan ürüne bakınca,
Ama bunlar üründen başlayarak devam edecekler.
Şimdi burada da bu 1, 2,
yani bu sözleşmeye
Evet, sıra doğru
3,
bakınca bunun içerisinde çok tartışmalı konu var.
şimdi ürün, doğuş ve fazilet var yani.
Çok açık olmayan şey var. Çok sıkıntılı
Tamamdır.
Eğer uzarsa ben konuşmayacağım.
yanlış iş var. Bütün bunlara aslında hiç gerek yoktu.
Tamam.
Bundan sonra sabah Sayın Başkanımız da söyledi. Bu protokoller hazırlanmadan önce mutlaka bir hazırlık sürecinin olması ve ilgili meslek örgütlerinin mutlaka bu protokollerin hazırlanmasında görev alması gerekiyor ki günün sonunda böyle haftalar süren, aylar süren tartışmalara girmeyelim. Birbirimizin zamanını ve daha doğrusu halkın zamanını boşu boşuna harcamayalım kıymetli dostlar. Çünkü gerçekten insanların şu anda bin bir türlü derdi var. Bir sağlıkla ilgili protokol imzalanıyor. İnsanlar şunu merak ediyor. Bizim sağlıkta hangi sorunumuz çözülecek? İnsanlar bunun derdindedir aslında. Yeni çıkacak sorunlar hiçbirimizin istediği şeyler değildir. Modern tıptan asla asla uzaklaşamayız. Buna lütfen hiç kimse tevessül etmesin. Modern tıp bizim için çok önemlidir ve hani böyle kanımızın son damlasına kadar savunulması gereken bir kaledir bizim açımızdan. Ondan asla vazgeçemeyiz.
Eksikliklerimizin giderilmesi için kendimiz plan ve programlarımızı yapıp ilerlemek zorundayız. Hekim eksikliğini de hekim ithal ederek gidermemiz mümkün değildir. Biz kendi hekimlerimizi yetiştirmeliyiz ve kendi hastalarımıza kendi ülkelerinde hizmet etmeliyiz. Hastalarımızın kendi ülkelerinde sağlık ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlamak mecburiyetindeyiz. Bu sözleşme, bu onay yasası bize göre içinde birkaç olumlu mesele olsa bile çok ciddi mahsurlar içeren bir yasadır. Dolayısıyla bizim bu yasaya onay vermemiz mümkün değildir. Teşekkür eder, saygılar sunarım.